Gel lan buraya. Siz ezikler yavaş yavaş kaybediyorsunuz. Ha, aynen aynen. Aynen. O. Şunu. Gel lan gel gel. Gel korkma gel. Gel gel gel. Şunu. Keşke öyle demesin. Oo. Oo. Kanka görüşürüz. Hayır. Teke tek kaldık ha. Artık teke sıfır kaldık. Ayları geri ver. Hayır. Niye? Çünkü kötüsünüz ondan. Biz ölmeyiz, ayları geri ver. Aylar. Sonunda o şeyden kurtuldum. Ha, neymiş adı? Ha, usta mısır. Yerinde dur. Ne? O seni bulur ya. Bulur ya. Ne haber? Oğlum niye şarkı söyledin? Ben yok. Yapma. Tamam. Bir şey olmaz. O güçsüz. Onun silahı var. Çok kolaydı. Hor hor hor. Hor. Sana inşallah işlidir. İşliyor. Ve a a a a. Gelin yeni adamlar. Oğlum artık internet kapatmayı unuttum.
Yiğit bugün abinin doğum günü. Bugün günlerden Kerem.
Buralar hep tüy olmuş ya.
Hemen sana bir şey geliştirelim.
Biraz da yarın iş yapacağım. Burak, iş yerim vardı. İş yerim vardı o sebepten.
Bir de gözlük verebilir misin? Tamam. Geliyor. Boom. Çok yakıştı. Tamam. Şimdi bir testte bulunalım. Haydi lan, biz 5 kişiyiz. Dur sayayım. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5 kişiyiz.
Kerem kestaneli seviyor.
Niye biz yeni adamız? O yüzden
Ne bileyim be?
O yüzden keşke iki adam alsaydık. Neyse, Foxy jumpscare atımı.
Ezan okundu mu Yiğit?
Ya baba. Wo. Lo. I, I, I. Dur o bende. Bu sefer hepsini haklayacağım. Şık şık. Ben yaşıyorum. Ben de ama birazdan öleceğim. Biliyorum. Hatta ben ölmem ya. Hani ölmüyorsun? Peki. Hala ölmedim lan. Bu kadar mı gücünüz? Yo. Bir de kılıcımın tadına bakmadın sen. Gel gel. Ha, adam ölmüş zaten. Oğlum acil durum. Ne için? Orkar Melon ve onun yardımcısı bir tane melon var ya. He. Yeni bir robota şey. Orkar Melon çok yaralı. Anladım. O yüzden o şu an hastanede. Şaka şaka. Sen kötü durumdalar. Anladım. Neyse. Biz şunları halledelim. Arkana baksan iyi olur. Neyler? Oh my god. Du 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 du. Du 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 du. Du du du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du.
Bir şey diyeyim mi? Bittik biz. Evet. İşiniz bitti. Neden? Çünkü elimde silah var ve kesinlikle bu size zarar vermeyecek. Aynen kanka, hiç zarar vermedi ya. Baksana vücudumda hiçbir şey yok. Lan ben daha kötüyüm. Ben öleceğim. Oğlum istediğin zaman ölemez. Ben ölebilirmiş. Ama oh! Oh! Bacağım gitti dostlar. Lan benim de saçım gitti. Kalbim vuruldu. Oğlum o kalbim kırıldı değil mi? Biliyorum. Dostlar üstüme basmasanız diyorum. Adamın vücudu gitti. Neyse. Biz uçarak gidelim. Ye ye ye. Öldüm ama ye. Onlar kaçtı. Onlar kaçtı. Ama işleri bitmedi. No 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 no. Ben yeni robotum. Hadi lan gel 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 gel. Bili bili bili. Oğlum. Mallık yapmayın. Evet, gerçekten mallık yapmış olabiliriz. Ama sen bana bir şey yapamazsın. Aynen. Mesela ne yapabilirim söyleyeyim mi? Seni yakabilirim. Nasıl yani? Arkama geç. Geçtim. Üç. Aa, patlamış mısır oldu. Çok iyi trolledim.
Çok iyi trolledim de. Sen nesin? Ha ben yeni adamım. Seni iskelet yapmaktan gurur duyarım da. Neden adamlara dikenimle başlamakta gurur duyuyorum. Ben de seninle şununla başlamakta gurur duyarım. Bu ben değildim zaten. İnandı adam. Uzaktan kumandayla bir adam şey yapmıştı. İçine robot koy. Neyse söylemesem daha iyi. İşte uzun zamandır görünmüyorum. İşte geldim. Ama bir adam daha varmış. O kim bilmiyorum. Ama o kişi bu galiba. Oğlum bak sana sıkarım uçarsın. Aynen lan. Gel vs atalım. Tamam. Oo şunu. Oo. Çok kolaydı. Şimdi seni iskelet yapalım. Lan. Evet. Oğlum ben beşinizin nasıl yeneyim? O ya da yenerim. Biz atmayı unuttuk kardeşim. Şimdi sen kimsin? Sana ne lan? Tamam uzaktan sonra. Sen kimsin? Bunu uzaktan da vuralım. Ne oldu? Neyse geber. Ya ben kaçacağım tek başıma. Tam yerimden vurdu değil mi? Evet tam yerimden vurmuş.
Ama en yakına gelirsem sen de iskelet olursun. Ama dostlarım seni AK ile öldürürse sen geberirsin. Mesela arkamda melon mu var? Yardımcımız kim? Pupkin. Arkanda Pupkin var. Lütfen yapma. Yeni adam sen misin? Evet benim. Baksana neremden. Keşke orandan vurmasalardı. Biliyorum. Ama tam noktadan vurdular işte. Nokta ne demek biliyorum. Anladım. Neyse gel seni iyileştirelim. Sağ ol. Üstümde bir robot var değil mi? He. O ilk gelen robottu. Oğlum kolay bir şey için sabırsızlanıyorum la. O ne lan? Bu ne oğlum? Sabırsızlanıyor mu? Ha? Oo. Tamam sen de bunu istedin o zaman. Oo. Vaa. No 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 no. No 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 no. Ya silahımı patlattım. Neyse bir şey olmadı. Aa! Dengem bozuldu. Senin sayende. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim abla. Baba ben kız mıyım dedi. Tamam tam noktaya geldin. İnşallah canlı değilsindir. Ne oldu lan koluma? Kolum?
Uç. Uç. Ve sonda biz varız. Nu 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 nu. Oo.